Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat Oyunda. Az önce Brawl Talk gösterime girdi ve iki tane fotoğraf koydular. Bir fotoğraf gitti. Şimdi bu yenisi. Önceki şimdi anlatacağım da şimdi ilk öncesinde bu kapak fotoğrafında benim dikkatimi çeken bir şey var. Gördüğünüz gibi Dani tavşan kostümü giyiyor ve arka planda da kediye benzer, herhalde kit de olabilir. Hani Albay Ruffs gelecekken Kit geldi. Hatta ben bir kere videosunu çekmiştim. Belki ekrana falan koyarım.
Hello and welcome to Brawl Talk and to the first update of the year. Now, Ryan, what the heck are you doing?
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we are going to space. Now suit up.
Not again.
Perfect. Are you ready?
5, 4, 3,
Here we go! Hello and welcome to Season 5, Space Cats.
And we are releasing our first cat brawler named Kit. Uh-oh. It seems we got a replacement.
It seems that the new brawler Kit has been replaced by Colonel Ruffs!
Az önce eski Brawl Talk'u gördünüz. Şimdi ise benim çektiğim videoyu göstereceğim. Yüzümü sansürleyeceğim çünkü annem artık yüzümün gözükmesini istemiyor.
Arkadaşlar merhaba. Yeni Brawl Talk çıktı ama Albay Ruffs gelmiyor. Sesimi sonuna kadar açayım. Albay Ruffs gelmiyor. Size göstereyim. Bakın. Bu Albay Ruffs'ın gölgesi değil. Ayrıca anlayacaksınız ki burada meow yazıyor. Yani Albay Ruffs gelmiyor. Bakın burada meow yazıyor. Yani Türkçe'de miyav. Yani Albay Ruffs, köpekler miyavlamaz. Kediler miyavlar. Ayrıca burada Supercell bir tane fotoğraf paylaşmış. Dur bakalım. Ben niye açamadım? Yok, burada değil. Bakın ben büyütemiyorum. Bakın.
Şimdi Dani bir tavşan kostümü giyiyor. Arkada da herhalde Kit vardır. Kit de olmayabilir, baştan söyleyeyim. Sonra burası da Looney Tunes'a benziyor. Looney Tunes değil mi? Hemen bir bakalım. İşte bu Bugs Bunny. Bildiğiniz Bugs Bunny. Bakın burada görüyorsunuz Bugs Bunny'nin giriş ekranı. Burada Dani tavşan kostümü giyiyor. Kesin bir çizgi film sezonu gelecek. Kesin. Hatta bir önceki fotoğrafta da bir tane de Marzio, hani yere gelen topluluk yöneticisi, avcı kostümü giyiyordu. Birçok kişi, Onur abi falan da dedi ki herhalde bu izci veya bir şey, başka bir şey daha demişti ama hatırlayamadım. İzci demiştir herhalde. Yok, bu izci değil. Bu Bugs Bunny'yi avlayan avcının kostümü. Bu herhalde Kit'tir ya da başka bir şeydir. Ben baştan söyleyeyim hacı. Hatta durun bir göstereyim. Gördünüz değil mi daha ana ekranda olanı?
Let's go explore!
Bakın, haberleri giriyorum şimdi. Bakın, Brawl Talk'lu diyor. Bakın, Mars diyor. Avcı kostümü giyiyor. Dani de Tavşan. Bugs Bunny. Burada herhalde kittir inşallah. Allah'ım inşallah kittir de boşa kit demiyoruzdur. Neyse, hadi bakalım. 14.000 kupa oldum ya. Değil mi? İyi iyi. O değil de ben daha demin fark ettim, ben Brawl Pass'i bitirmişim neredeyse. İnşallah yeni Brawl Pass gelmeden bitiririm tamamen. Neyse, hadi bakalım. Evet, ben Apple, evet, ben Sonic Dream Team'i indirdim. Sonic Racing de var. Hadi bakalım, bir ara videosunu çekelim. Bir ay içinde videosu gelecek. Görüşürüz, bay bay.